Merhaba arkadaşlar. Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Şimdi Almanca dersi dokuzuncu sınıf ikinci dönem ikinci yazılısını birlikte çözelim. Yazılının P D F'si açıklama kısmında mevcuttur. Oradan indirip öncelikle kendiniz yaptıktan sonra videodan takip ederseniz soruyu daha iyi anlayıp cevaplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sorularımıza geçebiliriz. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. A. Kreuzen Sie richtige Antwort an. Doğru cevabı işaretleyiniz. bir. Bir nokta nokta zu Arbeit. Biz işe gidiyoruz olacak. Bakıyoruz şıklara. A. Gehe, B. Gehen, C. Geht, D. Gehst. Gehen fiilini çekimleyelim. Gehen, Ich gehe, du gehst, er sie es geht, wir gehen. Ihr geht, sie gehen, sie gehen. Ne olacak cevabımız? B şıkkı gehen. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bilge nokta nokta Hausaufgaben. Bilge ev ödevlerini yapıyor olacak. Şıklarımıza bakalım. A. Mache, machst, machen, macht. Üçüncü tekil şahısımızda ne alıyordu? T takısı alıyor. Ich mache, du machst, er sie es macht. Wir machen, ihr macht, sie machen, sie machen. Doğru cevabımız D şıkkımız. Birinci bölümün üçüncü sorusuna geçiyoruz. Ali nokta nokta voleybol. Ali voleybol oynuyor olacak. Spielen oynamak. Spielen fiilimizde ich spiele, du spielst, er sie es spielt. Wir spielen, ihr spielt, sie spielen, sie spielen. A spiele, B spielt, B spielt, C spielst, D spielen. Ali spielt. Üçüncü tekil şahısımızda T takısı alıyordu. Ali spielt Volleyball. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Ich nokta nokta einen Tee. Ben çay içiyorum olacak. Trinken içmek. A. Trinke, trinkst, trink, trinken. Trinken fiilini çekimleyelim. Ich trinke, du trinkst, er sie es trinkt, wir trinken, ihr trinkt, sie trinken, sie trinken. Ee, ich şahsına göre ne takısı geliyordu? E takısı ich trinke. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sorularına başlıyoruz. B. Finden Sie die richtige Antwort. Doğru cevabı bulunuz. Birinci sorumuzu okuyoruz. Wir kochen in der, biz pişiriyoruz. Bakalım. A. Badezimmer, Küche. B. Küche. C. Schlafzimmer. D. Wohnzimmer. Nerede pişiririz? Badezimmer, banyo. Banyoda yemek pişirilmez. B. Küche, mutfak. Mutfak doğru cevabımız. Wir kochen in der Küche. Schlafzimmer, C. Yatak odası. D. Wohnzimmer, oturma odası. Doğru cevabımız Küche olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soruya bakalım. Ich nokta nokta Umut. Ich bin sechzehn Jahre alt. Şıklarımızı okuyoruz. A. Habe sahip olmak. B. Heiße adı olmak. C. Fliege uçmak. D. Lese okumak. Burada cevabımız, doğru cevabımız B şıkkı heißen adı olmak. Heißen adı olmak. Ich heiße Umut. Ich bin sechzehn Jahre alt. Haben sahip olmak, fliegen uçmak, lesen okumak. Doğru cevabımız heiße, B şıkkı. Geldik üçüncü sorumuza. Der Eiffelturm ist in Eyfel Kulesi nerededir? A. Deutschland, B. Spanien, C. Frankreich, D. England. Doğru cevabımız Fransa, Frankreich. C şıkkı doğru cevap. Almanya, İspanya, İngiltere değil, Fransa. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Okuyalım. Meine Schwester nokta nokta krank. Kız kardeşim hastadır olacak. Ee, sein fiili Almanca'da olmak anlamında, to be gibi. Ee, A. Ist, B. Bist, C. Sind, D. Seid. Sein fiilini çekimleyelim. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Üçüncü tekil şahıs sie'ye göre ne oluyor? Ist. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, C bölümüne geldik. Schreiben Sie Zahlen, sayıları yazınız. Yani rakamların okunuşunu yazınız, işaretleyiniz. kırk yedi nasıl okunacak? Bakalım. Önce yediyi söyleyeceğiz, sonra kırkı söyleyeceğiz. Sieben und vierzig. Şıklara bakalım. A. Vierundachtzig, vierundachtzig, seksen dört. B.
Siebenundvierzig, sieben und siebenundvierzig, kırk yedi. Evet, doğru cevabımız B. C şıkkına bakıyoruz. Vierundvierzig, kırk dört. D, dreiundvierzig, dreiundvierzig, kırk üç. İkinci sorumuza geçiyoruz. yirmi iki. yirmi iki nasıl yazılıyormuş Almanca'da? A şıkkına bakıyoruz. A, zweiunddreißig, zweiunddreißig, otuz iki. B, zweiundsiebzig, zweiundsiebzig, yetmiş iki. C'ye bakıyoruz. Zweiundzwanzig, zweiundzwanzig, yirmi iki. Doğru cevabımız C şıkkı. D, zwanzig, yirmi. Evet, doğru cevabımız zweiundzwanzig, C şıkkı. D bölümüne geldik arkadaşlar. Kreuzen Sie richtige an. Doğru cevabı bulalım. İşaretleyiniz. Doğru olan şıkkı işaretleyiniz. bir nokta nokta geht es dir? Danke gut. Evet. Burada nasılsınız diye soruyor. Bakalım şıklarımıza. A. Warum? Niçin? B. Was? Ne? Ne? Wie? Nasıl? Wie geht es dir? Nasılsın? Danke gut. Teşekkürler, iyiyim. Woher? D şıkkı woher? Nereden? Warum? Warum? Niçin? Was? Ne? Wie? Nasıl? Doğru cevabımız C şıkkı. Nasıl? Woher? Nereden? Üçü uymuyor. A, B, D uymuyor. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuza geçiyoruz. Nokta nokta ist das? Das ist ein Buch. Bu nedir? Bu kitaptır olacak. Bakıyoruz. A, was, was ne? Doğru cevabımız o zaman. Was ist das? Bu nedir? B, wann ne zaman? Bu ne zaman olmaz. Wo nerede? Wo ist das? Bu nerede? Bu da olmaz. Das ist ein Buch. Bu kitaptır diyor. O yüzden olmuyor. Wohin D şıkkımız wohin nereye? Doğru cevabımız o zaman ne olacak? Was ist das? A şıkkımız doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Ist nokta nokta ist das Buch? Das Buch ist auf dem Tisch. Kitap nerededir diye sormuşuz demek ki. Das Buch ist auf dem Tisch. Kitap masanın üzerindedir. Nerede soru kelimemiz hangi şıkta var? B şıkkımızda var. Wo nerede? Doğru cevap B. Wann ne zaman?
Wohin, C şıkkında wohin nereye? D şıkkı wer kim anlamında. Demek ki buradaki doğru cevap ne olacak? Wo ist das Buch? B şıkkı kitap nerededir? Das Buch ist auf dem Tisch. Kitap masanın üzerindedir. Dördüncü sorumuza geldik. Wie heißt der erste Monat? Birinci ayımızın ismi nedir? Aylardan soruyor. Evet, birinci ayımız nedir? A. Dezember, B. Mai, C. Februar, D. Januar. Ocak, Januar. Doğru cevabımız Januar olacak arkadaşlar. Dezember, Aralık, May, Mayıs, Februar, Şubat, Januar, Ocak. İlk ayımız ne bizim? Ocak. O yüzden doğru cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, E bölümündeyiz. Was ist kein Adjektiv? Kreuzen Sie an. Sıfat olmayan kelimeyi işaretleyiniz. bir. Gut. A. Gut. B. Schön. C. Toll. D. Lesen. Gut iyi sıfattır. Schön güzel sıfattır. Toll harika sıfattır. Lesen okumak fiildir. Burada sıfat olmayan kelimemiz lesen okumak. iki. A. Interessant. B. Nützlich. C. Schlafen. D. Groß. Sıfat olmayan kelimemiz burada ne bakalım? Interessant, ilginç sıfattır. Nützlich, faydalı, yararlı. Evet, sıfattır. Schlafen, uyumak. Evet, doğru cevabımız schlafen. Schlafen sıfat değildir. D. Groß, büyük sıfattır. Evet. A, B, D sıfat. C şıkkımız fiildir. Evet, geldik F bölümüne. Kreuzen die richtige Verb an. Kreuzen die richtige, richtige Verb an. Doğru fiilleri işaretleyiniz. Welche Sprachen nokta nokta Sie. Hangi dili konuşuyorsunuz olacak. Şimdi konuşuyorsunuz siz. E, nezaket icabı evet sorulmuş burada. Ich spreche, du sprichst, er sie spricht, wir sprechen, er spricht, sie sprechen, sie sprechen. Doğru cevabımız ne olacak? Sprechen. A'ya bakıyoruz. Spricht, B spricht, C sprechen, D spreche. Doğru cevabımız sprechen. Welche Sprachen sprechen Sie? Hangi dili konuşuyorsunuz?
iki. Das Mädchen nokta nokta morgen zum Arzt gehen. Kız çocuğu yarın doktora gitmesi gerekiyor. Müssen modal verb. Modal verbimiz müssen, gerekli olmak. Doktora gitmesi gerekli olacak. Evet, e, üçüncü tekil şahsa göre e, müssen fiilin çekimi neydi? Bakalım. Müssen, ich muss, der sie, ich muss, du musst, er sie es muss. O zaman doğru cevabımız D şıkkı musst. Wir müssen, ihr müsst, sie müssen, sie müssen. Evet arkadaşlar, son bölümümüze geldik. G bölümünde Kreuze das richtige Verb an. Doğru fiili işaretleyiniz. Birinci sorumuzda ich nokta nokta meine neue Hose nokta nokta tekrar. Evet, burada ayrılabilen fiilimiz var altta. A. Wache auf. B. Kaufst ein. C. Ziehe an. D. Sehe fern. Ee, aufwachen uyanmak. B. Einkaufen alışveriş yapmak. C. Anziehen giyinmek. D. Fernsehen televizyon izlemek. Evet, burada pantolonumu, yeni pantolonumu giyiyorum. Ee, ziehe, ich ziehe meine neue Hose an olacak. Doğru cevabımız C. İkinci sorumuza geçiyoruz. Meine Schwester nokta nokta sehr früh e, nokta nokta aufstehen kalkmak. Fiilimiz aufstehen kalkmak. Steht auf. B. Stehen auf. C. Steht auf. D. Stehe auf. Üçüncü tekil şahıs meine Schwester olduğuna göre bunda ne alıyordu? T alıyor çekimlerde. Doğru cevabımız steht auf. Meine Schwester steht sehr früh auf. Kız kardeşim çok erken kalkıyor. Viel Erfolg. Başarılar arkadaşlar.